Ee, geçen sene de ünümüz nam verdi ya, bu sene de verir. Hayır, lazım olursa.
He.
Geçen sene miydi o?
Falanca'ya da geldi çektiler de. Hiç onları yayınlamadı. Değil mi? Özendik özendiydik.
Ya adam söylüyor atın diyor, millet atmıyor. Ben bunu anlamıyorum. Atın dediyse atın arkadaş ya.
Şey,
Millet bak.
Ya şey.
Hem iyi ekildi hem iyi de sulandı ya. Hemen kokunu aldı. Sulanması.
Bir dakika onu bir versene. Musa abi.
İş düzgün olsun. Ben başka bir şey istemiyorum. Şimdi marka bastırıyorum. Adamın birazdan havadan beri. Bütün şalelerin üzerine marka, marka yaptırıyor. Ben Allah izin verirse işi markalaştırıyor. Marka basacağım üstüne. Gittiği yerde Türkiye'nin neresine giderse gitsin bizim dudu kimse bu senin değildi veya baş, senin de diye şey yapmıyor. Bizimse belli.
Sen yanında mı gidiyorsun?
Benim benim değil, benim değil.
Onun değil canım, onun değil de.
Kadir emmi. Bismillahirrahmanirrahim.
He, geçen sene de vardı.
O, üstteki yumuşak şeyi al artık Kadir emmi.
Bak ben geçen sene yoktum, bu sene öne çıktım.
On da gitsin tamam iyi bir de bundan var. Beri, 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 beri.
Neyse dolu koydum.
Elin altına bir daha beri. O değil. Sesime gelin, sesime.
Hocanın yanına var hep.
Kadir emmi en başta sen. Burası Mersin'in Silifke ilçesi. Ee, bugün Şubat ayının ortaları, hayırlısıyla ilk karadut hasadımıza başladık bugün itibariyle. Dudumuzun cinsi Avustralya karadutu. Bu dut çok erkenci bir dut. Maliyetini düşünürseniz maliyet olayı hemen hemen sıfır. Çünkü bunda ilaç olayı hiç yok. Önceleri gübre de vermiyorduk ama muhtemelen topraktaki bitki besin elementleri azaldığı için gübre ister oldu. Biraz gübre veriyoruz. Ama ilaç sıfır. Onun için çok rahatlıkla, güvenle tüketebileceğiniz bir ürün. Biliyorsunuz bugünlerde Türkiye'nin özellikle İstanbul, Ankara gibi yerlere kar, kış, kıyamet götürürken biz burada dut hasadındayız. Örtü altında. Açıkta da çok erken çıkan bir tür bu ama örtü altında bu sene çok daha erken çıktı. Malum kış, kışlığını yapmadı bu sene. Geçen yıldan hemen hemen bir ay erken olgunlaştı dutlarımız, olgunlaşmaya başladı.
Ortalama bir dönümden üç buçuk ila dört ton arası hasat elde ediyoruz. Fiyatlar güzel. Ee, bugünkü piyasa on yedi lira kilosu. Net rakam. Bunun bakımı nasıl? Bakımı e, sezon bittiği zaman eğer arkadaşım şöyle gösterirse e, dutları dibinden yirmi beş otuz santim topraktan yukarıdan kesiyoruz. Sezon Nisan ayı gibi falan bitiyor. Nisan ayı ortalarında. Kesiyoruz. Tekrar gelecek sezona kadar böyle bu yetişmiş ağaç haline geliyor. Gördüğünüz ağaçlar altı yedi aylık bir sürgün.
Geliyorum canım. Evet.
Siyahını ben görüntüledim.
Yanıma gelmedim işte, yer yatak bulamadım.